Ama şu anda insanların çektiği çileyi görünce şahsım adına da diğer köylü kardeşlerimiz adına da üzülüyorum. Düzgün bir pazar yeri yok burada. Yağmur, yağış, köylerden gelen insanların çektiği çile. Şöyle bir göz gezdirirseniz yani oturulacakları bir yerler yok. Yerlerde kaldırımların üzerlerinde ürünlerini zaten gerçek değerine satamıyorlar. Artı bir de bu perişanlıkla çekmek caiz mi bizim gibi bir Türk milletine? Ben üzülüyorum ama bir çözüm üretilmesini de istiyorum. Benim üzülmem bir şey ifade etmiyor. Yetkililerimizin buna duyarlı olup, ben çocukluğumda burada geçti. Uzun süre il dışındaydım ama geldiğimde olduğumuz yeri daha beter buldum. Bizim bir köylü pazarımız vardı. Sonuçta rahmetli annemle beraber gelirdim çocukluğumda ama bir düzenimiz, bir sistemimiz vardı. Ama bakıyorum şimdi her çarşamba annelerin çektiği çileye bakıyorum. Yani yazık. Bize yakışmayan, Ordu'ya yakışmıyor. Ordu her güzelliğe hak ediyor. Ama şu pazar olayı gerek cuma pazarında gerekse çarşamba pazarında çok büyük yaşanıyor. Eğer yetkili büyükler, arkadaşlar bu konuya çözüm üretirlerse şahsım adına ve onlar adına çok memnun olurum.
Başta Ordulu hemşerilerim olmak üzere aziz milletimizin ve tüm İslam aleminin Regaib Kandilini kutluyor. Bu gecenin ülkemize ve tüm İslam dünyasına barış ve huzur getirmesini Yüce Allah'tan niyaz ediyor, sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Doktor Mehmet Hilmi Güler, Ordu Büyükşehir Belediye Başkanı.